Kolay gelsin. Hoş gördük.
Buyursunlar.
Sefa bulduk. Nasılsın dayı?
İyiyim, sağ olasın.
Maşallah, maşallah. Bu Özbaraklı ne bereketli bir yer böyle dayı ya.
Çok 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 bereketlidir, çok.
Ya çok şeftali gördük ama
Ha. Bu, bu daha iri olur.
kavun ebadında.
Bu daha irisi olur.
Ne diyorsun dayı ya?
Vallahi diyorum bak. Doludan yani zayıf kaldı doludan bak.
Bu gelişmemiş şeftali mi?
Evet.
Mevsimi şimdi mi toplama mevsimi?
Evet işte.
Hanımefendi kimdir dayı?
Benim eşim.
Eşiniz.
Eşim.
Maşallah eşinizi de çalıştırıyorsunuz yani.
Oo.
Nasıl?
<laughs>
Alırken öyle demiyordun ama muhtemelen.
Nereye varmıyordu.
Ne?
Kaçırdım ben bunu.
Ne yaptın?
Kaçırdım ya.
Tarlada çalıştırmak için mi kaçırdın?
Tabii.
Ne demek tabii?
Şimdi
İşçi tutsaydın daha ucuza gelirdi sana.
içi dedim ya, şimdi gidişat serbest.
Niye kaçırdın? Niye vermediler?
Vermediler. Bu koyun gidiyordu. Bunu tarlada koyunda yakaladım. Aldım gitti.
Dal perçemimle imlendirdi beni, dal perçem.
Efendim anne?
Beni dal perçemimle imlendirdi bunu.
Sen kaç yaşındaydın kaçırdığında?
Perçem dalıdı, dal. Ben on beş. Bu arada.
Sen sana baktığını görüyor muydun daha önceden?
Oo, çok.
Siz davar güderken o da size bakıyordu.
Hı hı. Evet.
Ne işi varmış orada?
Hiçbir şey yok, beni arıyor.
Niye arıyor sizi?
Beni kaçırmak için.
Fırsat kolluyor.
Evet.
Can bir isteseydi belki varırdınız ya, belki verirlerdi.
İstemedi, kimse yok, ne yapacak?
Aldı gidiyor bak.
Gider. Bakmaz hiç.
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 Sert adamdır.
Serte değil. Yerine göre yani.
Sen onu parmağında oynatmışsın.
Yok canım.
Oynatmışındır.
Olabilir de.
Olabilir de.
Evet.
Gel hele dayı. Sen şimdi dağda bayırda nerede gördün de öyle insan bir ister gider yani ne bileyim ben.
Ya vermediler işte. Bu koyun gidiyordu şöyle. Bir baktım ki bu bana yarar. Hemen bunu ben
Nereden anlıyor sana yarayıp yaramadığını?
şöyle boyu posa iyiydi ince dalan. Dedim benimle arkadaş olur mu dedim.
Yanına gidip direkt.
Y- yanına gitti.
Yalnız nasıl kolluyorsun? Yalnız nasıl yakalıyorsun?
Ko- koyun otluyordu yalnız işte.
Ha, yalnız otluyor.
He.
Evlilik çağındaki genç kızlarınızı yalnız başına e, koyunun peşine salmayın. Sürüden ayrılanı
Yakalarlar.
kurt kapar.
Kurt kopar. Tamam.
Siz tabii sürüye bir kurt edasıyla kuzuyu yakalayacağınız ya.
E, tabii canım. Evet, evet.
Peki başka hanımlara da bakar mıydınız genç kızlara? Bu bana yaramaz, çelimsiz şu da bana yaramaz.
Yaramaz canım, olur mu öyle?
Ha, bu biraz güçlü kuzu.
Tabii, tabii.
Ona göre mi karar veriyordunuz?
E, tabii canım.
Güzelliği önemli değil yani.
Değil canım.
Bana ne güzelliğinden.
Yine, yine geçtiğinde epey güzeldi.
Tövbe estağfurullah. Şimdi çirkin mi canım annem?
Yok çirkin diyemem. Yaş gittikçe tabii ki sen de yaşıyor.
E sen de Clark Gable mıydın o zaman yani?
Oo.
Yeni nesil anlamaz da hani dönemin Brad Pitt'i muadili yani ne bileyim.
Hadi hani bitti mi? Getir getir.
Götür.
Başka kızlara da bakmışlığınız var yani.
Yok bakmam.
Hani bu bana yarar mı yaramaz mı?
Başkasına bakma. Ee, bak bak bak.
Bakmışındır, bakmışındır, bakmışındır. Eskiden öyleymiş, güçlü kuvvetli olunca. Sonra barıştınız mı annenizle babanızla?
Kötü. Evet barıştık.
Hemen mi?
Hemen.
Ki hiç niye istemiyorsun ki yani? Verecekler belki.
Anne baba yok. Amca, amcasının, amcamın yanındayım ben. Annem babam yok. Yalnız aldı götürdü beni.
Benim de anne baba yok.
Beraber ikimiz öksüz.
Öyle canım.
Birbirinizi bu
Evet.
He.
isabet olmuş o zaman biraz.
Evet.
İsabet tabii canım.
Peki istemez miydin anne bir gelinlik giymek, bir davul?
İstemem bulum, isterdim emmi oğlum. Allah fırsat vermedi, ne yapacağım?
Sonra giydirseydi.
O sonra da gidirmedi köy yerde.
Şimdi giydirsin.
Şimdi de olmaz. Vakit geçti.
Sen bir bin dallı giyseydin.
İstemez. Yok canım be.
İki tane davul zurna vursaydın.
Davulcu da yine vururuz. Çalalım oynayalım.
Yapın bir düğün be.
Gel başkanım şöyle ya.
Hı? Yapın bir düğün be anne.
Olur.
Sen yapsana bir düğün anne. Kaç sene oldu evleneli?
otuz beş kırk sene oluyor.
Aşağı yukarı otuz beş kırk sene oluyor oğlum.
kırk sene sonra sen yap bir düğün ya.
Yapalım.
Bindallıyı giysin anne.
Yapalım, giydirelim be.
Bir davul zurna iki oynarsın.
Olur, iyi olur.
Hı?
İyi olur.
Üstelik takım akı takarlarsa faydası olur bir.
He. Karımız olur tabii canım.
Tabii ya, kârını.
Tabii tabii tabii.
Gelinle damat yani sonuçta.
He.
Peki tatlı mıdır şeftalimiz?
Au, tatlı.
Dayı ne sorsak au diyorsun ya.
Tabii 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 güzeldir. Yani yemek serbest.
Kolay gele, kolay gele.
O ne be?
Kolay gele. Kardeşim hoş geldiniz. Siz de buradasınız ya.
Dayı hoş bulduk.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş, hoş gördük de. Hayır, rüyalara aksakallı dede girer de sen mevzunun ortasına ak bıyıklı.
Evet, evet. Sizinle bu, evet, evet. Sizinle de burada görüşmek ne güzel bir şey ya.
Vallahi öyle oldu be dayı be. İsim?
İsim Sezai Cingöz.
Bir lakap vardır herhalde palayla başlayan.
Pala. Pala dayı diye geçer.
Pala dayı.
Evet.
Hayırdır? Hoş geldin de.
Biz şeftali almaya geldik. Burada bir sürü bahçeler var. Bahçelerde gezerek geliyoruz. Burada da güzel bir şeftali olduğunu söylediler. Burada bir yerin bir dayım varmış. Şapkalı dayının yanına gidin dedi. Emmi biz şeftali alacağız da
Alırsın.
ne diyorsunuz? Fiyatları nasıl?
Fiyatları bir buçuk diyoruz efendim.
Ka kaç kasa alacaksın?
Biz bayağı alacağız. Bir araba alacağız ya şeftali.
Koca kamyon.
Evet.
Kamyonu dolduracaksın.
Evet.
Ha tonundan o zaman. Tonu ne kadar dayı?
Yedi, sekiz
yedi sekiz kilosu.
kilosu. Evet.
Uyar mı Pala dayı?
Amca bir şeyler daha yaparsan alacağız yani biz.
Yap bir şey daha be.
Aha bir yüz daha attık be, bir milyar daha geçtik. Altı oldu.
İyidir.
Daha daha geçmez.
Tamam uyar.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bu şeftaliler şu anda Bursa şeftalisini de geçmiş yani.
Geçer geçer bu geçer.
Evet çok süper.
Yediniz mi Bursa şeftalisi?
Çok yedim. Bursa şeftalisi yedim.
Bundan
Ama bunlardan daha iki tane gelirken yolda tattım ama onun için geldik zaten buraya. Güzel şeftali var diye. Şeftali de güzele benziyor.
Buradakileri tutmaz. Buyur.
sizin bıyık kaç yaşında Pala Bey?
Şu anda bizim bıyıklar altı buçuk sene oldu.
Altı buçuk sene önce yok muydu bu bıyıklar?
Yoktu.
Altı buçuk senedir uzatıyorsunuz.
Evet, evet.
Ucundan almışlığınız var mı?
Önceden alıyorduk da şu anda almıyorum.
Bu altı buçuk senelik yani.
Evet.
Kahramanmaraş'ta bir dünya şampiyonu var. Kaç metre? Bir buçuk iki metre falan vardı.
Evet.
Sizin şöyle...
Onunkini hanımı kesti ama onun hanımı biraz sert galiba. Hanımın yanı.
Ha, takip ediyorsunuz medyadan.
Tabii canım, tabii. Onun hanımı bıyıklarını kesti de bizim hanımda öyle bir cüret yok yani bıyıklarını kesecek.
Kesmedi henüz bu yani.
Kesse yeter ki diyorsa kırsa kemiklerimi ama öyle bir şey yok yani.
Eşinizin size şiddet uygulamasını mı istiyorsunuz Pala Bey?
Uygulasın ya. Hiç ses çıkartmıyor. Eve gidiyoruz. Her zaman iş yerine gidiyoruz. Hiç bıyıklara bir, bir şey demiyor. Herkesinki bıyıkları kesiyor ama bizimki tam tersine bıyıklara hürmet ediyor, bakıyor.
Eşiniz destekliyor mu yani?
Destekliyor canım. Tam destek veriyor.
Bir bakımı var mı bunun? Hani saç için özel bakımı vardır.
Her, her sabah kalkıp bir şampuanla yıkıyoruz işte. Onun haricinde mazot yakmaz, benzin yakmaz.
seksen.
Evet. Geçen yıl ölçtüklerinde yetmiş gelmişti.
yetmiş senede on santim.
on santim.
Siz bu metreyi niye taşıyorsunuz?
Bunu ben tesiste dururken bazen hasta oluyor, şey oluyor. İlaç veriyoruz. Kafasını ölçüyorum, ona göre ilaç veriyoruz.
Pardon?
Hasta oluyor, başı ağrıyor birilerinin. Geliyor diyor ki bana ilaç ver. Kafasını ölçüp onun için ilaç veriyorum buna. Şimdi Avrupa, evet, Avrupa Birliği'ne giriyoruz ya.
Kafanın ebadı... Efendim? Hı?
Rastgele ilaç veremiyoruz şimdi. Onun için kafasını ölçüyorum. Ona göre ilaç veriyorum yani. Kafasının kuturuna göre ilaç veriyoruz.
Her hastalığa bir baş ağrısını değil mi?
Tabii baş ağrısını.
Benim başım ağrıyor.
Mesela senin başın ağrıyor.
Evet.
Şu anda başını ölçüyorum. Kaç santim geldi? İyi maşallah, seninki de az değil ya. elli beş santim.
Koca kafa denir mi bize yani?
Yakın yani, yakın.
Neredeyse koca kafayız yani.
He, yakın yani.
Evet.
elli beş santim. Yani altmış santime kadar ortalama kafalar geliyor altmış santime kadar. Ona göre bu arada uyguladığımız ilaçlar var. Kafanın büyüklüğüne göre ilaç veriyoruz.
Kafanın büyüklüğüne göre.
Tabii tabii tabii.
Yani küçük kafalar başka ilaç, büyük kafalar...
Zarar veriyor efendim. Zarar veriyor.
Kafa mı belirliyor bu? Kafanın çapı belirliyor.
Evet tabii tabii.
Koca kafaya hafif ilaç verince geçmiyor yani.
Tabii tabii. Ona göre ilacın şeyi var.
Ya da küçük kafaya büyük ilaç.
Evet, santime göre elli beş.
Ben ne alacağım şimdi yani?
Şu anda sizi ilacın ismini söylesem sizi reklama girer.
Reklama girer, olmaz.
Olmaz yani.
Ebatlara göre ilaç.
Evet.
Prospektüsünde öyle mi yazıyor? elli beş santimlik kafaların kullanabileceği baş ağrısı ilacı diye mi yazıyor?
Evet. Evet. He. Evet, evet. O şekilde yazıyor.
Yazıyor.
elli beş santimde şu ilacı vereceğim. altmış santimde şu, elli yedi. Zaten altmış, en fazla altmış dört santim geliyor.
Evet. Bu prospektüste mi yazıyor, siz mi e, şimdi yazıyorsun?
Bizim uyguladığımız bu uygulama, evet, evet, evet.
Sen yazıyorsun yani. Ya var mı bu numarayı yiyen?
Oho.
Anladım.
Kaçta?
Mamafi bir kafam ölçüldü, iyi geldi bana dayı ya.
Gelir, gelir üstad.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.